yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Çok iyi atladım da.
Şu ana kadar on üç. bir, on üç, on dört.
Aa, yanımdalar.
Bacana. Ben tepede.
Ne bacanım?
Tamam.
La kilimi çalacak la.
Help!
Bacanak bana geldi biri. Nereye canım nereye? Karpuz kesiyik burada.
Adam atlamıştı yine.
Toki'de.
Ben tekten vurdum iki üç tane de.
Lan Toki'ye öyle bir denedim var ya.
Marked a location.
Onu yeseydi haberlere çıkardık. Ha burada lootlan, lootlanmaya bile izin vermiyorlar ya. Elim ısındı diyorum yine anlamıyorlar. Aha Toki, Toki sana mı sıkıyor? Tamam. Abi Toki'ye üç kişi atladı. Bize de araba geldi.
A- araba geldi yanımıza. Ben bir A K alayım da.
Kulübede ha.
Şeyden duvar dibinden yürüyor.
Sen ne sıkıyorsun la orada? Kaçma.
Bacana şuradan kilo vurdun mu?
Watch out!
He he he.
Hadi göster.
O Toki'nin tepesinde biri var ha.
Help!
Nerede?
O şuradakini vurmadın mı
İşe.
Watch out!
bacana?
Bu başka yeni geldi.
Önümde önümde.
Watch out!
Atla aşağı, atla aşağı.
Artık hepsini vurdum bacanağım.
Ben ben onu diyorum işte ha.
Yok, başkası geldi.
Ben diyorum şu önüm.
Marked a location.
Bak bak şurada bir leşim daha var işaretinde. O dediğin ayrı, bu ayrı.
Thank you.
Ha.
Gel ki göresin.
Gitme gitme, adam şeyde.
Bak bunlar hep yeni geldi. Vurdum vurdum da bacanağım. Güzel oyun oluyor. Şey yok. Scope yok.
Gel Toki. Şşş. Hayır öyle ki. Ya bu kadar da olmaz. Dışarı düşeceğim ya. Yok. E, tam mal ya. üç x var bende.
Boşsa alırım.
Hadi atıyorum şunu. <laughs> Bizim bir arabamız vardı gel.
Toki'deki öldü mü? Galiba o son gelen Toki'deki mi? Yo.
Yo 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 Toki'deki Toki'de.
O sıkıyordun. Niye sıkmıyor?
E gitti kurtarmaya bacanak.
Eee.
Kurtarma alanına gitti.
Doğru doğru.
Diğer ibneler de şimdi bize doğru uçuyor.
Aynen aynen. Aha geldiler.
Watch out!
Tam sür sür sür. Deminki çatışma yerine sür.
Ya.
Kırmızı bina çatı. Çok headshot'ı var. Çok headshot'ı var. Can basıyor.
Çatıya bomba atabiliyor mu?
Attım.
Kit basıyor.
Çok head, headshot'ı var var ya.
Hadi be, kit basıyor ya. Araba geldi.
Çatıyı nasıl edek ya? Arabaya binip geri mi çıkalım?
Bu piç vurur bizi. O ikisini kalsın, kendi oynasın bacana. Bırak. Onun hiçbir şeyi yok. Onun ya bize yapabilecek hiçbir şey yok. Çatıda şurada.
Marked a location.
Arabayla biraz daha dolansaydım var ya, onu almıştım.
Aha onu vurdular. Onu vurdular. Onu vurdular. Aşağı atla hadi, aşağı atla, bitirme. Hadi be bitirdi. Gerideki bitirdi. Şuradaki bitirdi.
Watch out!
Arabaya gel. Arabaya gel.
Toki'nin çatısında adam var, haberin olsun.
Siktir.
Nerede bu arkadan sıkan nerede?
Şurada.
Ön...
Sağdaki evde.
Güzel bir cover al, oynayalım onu.
Hangi ev? Bacanak ne güzel durdun ya. Adam geldi. Helal. Bu muydu bana sıkan?
Bir de. Bacanak sen arabadan bir türlü tutunamadın.
Da arabadan çıktım, duvardan duvardan atlayamadım. Arabaya bindim, bir daha bu yana geçtim.
Ha,
Toki'nin çatısında adam vardı da. Ona bir bak.
ya ben, ben burada bir ses daha duydum sanki ya.
Watch out!
Aynen. Olabilir.
Oo.
Marked a location.
Çok ince pikliyor var ya. Body shot. Bacanak ona basabiliriz ha. Tek kişi. Bana bir ağrı kesici falan bir şey var mı? Bitti bendeki bütün ilaçlar.
Ah.
Yedek kalsın. O ne lan? Adam değil mi?
Nerede kanka? İşaretlesene bana.
Yo yo adam değilmiş, ben benzettim. Adam şurada.
Marked a location.
Gel arabaya bin gel.
Oynuyoruz mu? Dur bir bacana, bacana bir saniye. Bir saniye, bir tane body shot vurayım gidelim. Aha çatıya çıktı. Dur çatıya çıktı dur. Acele etme bir saniye. Göster delikanlı. Göster. Hadi lan. Hadi gidelim ya, bu çok uzattı.
Az siktir ya. Nasıl patlattı piç ya.
Neyi patlattı, lastiği mi aldı?
He ya.
O çok oldu ama ya. Abi bir tane uzun dürbün yok ki.
Diyor ten.
Ya body shot gideyim.
Bende de yok ki. Diyor ten.
Ya koluna çarpayım.
Tengra'ya götür.
Dur bacağım, bu sefer ona bir headshot atacağım ya. O çok kaşındı.
üç x'de <coughs> üç x'de biraz
Zor ya işte, atılmıyor ki.
problem.
Şimdi göstermiyor. Oo.
<coughs>
Başka yer. Bura, buraya mı geliyor?
Araba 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 araba.
Aynen. Çok yedi. Bir tane mi?
Heh. Anasını sikim var ya. Adam bitir onu. Bitir onu. Bitir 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 o piçi.
Bitir lan şudur haberi.
Yumrukla o piçi.
Bitir bitir ananı s**eyim bitir de.
Durmaz tabi araba oğlum. <laughs>
Nasıl ya?
Awesome.
Diyor ki araba niye durmuyor? Durmadan bayıldı ya. O diğer
He he.
Thank you.
salak.
Ver bir tane güzel dürbün ver bakayım. Ona söyle çok konuşma.
Ne ya?
I got supplies.
Bacak ben can basacağım.
Bunun dürbünü de güzel ya. Bacanak işte böyle oynayacaksın abi. Hemen kurtaracağız. Aha.
Araba geldi. Çok güzel. Bir bombam var onlara.
Tek kişi.
Bekle.
Yok tek kişi.
Allah Allah.
Ses tek kişi. Evin, evin her yerine bombe.
Evde mi ki?
He eve girdi de. Aha. Bu bot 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 bot. Yanlış anlaşılmasın.
Nerede?
Bacanak evdeydi en son.
Ha önümde.
Önün nere?
Help!
Ya yapma.
Biraz vurdum ama. Amına kodum seni.
Yapma bacanak.
Amına çaktığımız.
dokuz leş var.
Gel devam.
Aha. Kaçtı ya.
Nereye gitti?
Ne geldik? Aha araba gidiyor, araba gidiyor. Gördüğün an sıkacaktım var ya. Vay şerefsiz.
Madem onlar gelmiyor. Acaba bu araba sağlam mıydı?
Ama senin olan. Oo, sağlam.
Ne oluyor?
Aha. Bacanak bu evde kal, uz keskin kullan biraz. Ha sonra. Teyyare sıkacak. Keskin at teyyare.
Teyyareye geçti değil mi?
Oh. Şey diyeyim mi? Bacanak arkasındaki Rozok'u alsana, Rozok'u. Arabayla. Arabayla Rozok'u al.
Tepeyi mi diyor? Ha buradan bir mermi alayım. Beni görme. Ben burada yokum. Ha ben diyorum ki burada yokum yok. Nereden atıyor?